Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Fakat videoya başlamadan önce emeğimin karşılığı olarak lütfen aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, videomuza devam edelim. Bugün sizlere Kral Şakir kitaplarını tanıtacağım. Neden buraya üç tane koyduğumu merak ediyorsanız eğer, e, arkadaşlar ben genel olarak tanıtacağım kitapları. Hepsini tek tek tanıtmayacağım. üç tane kitabı yeterli gördüm. Çok kitap koyunca da zaten renkler birbirine karışıp görüntü kirliliği olmasın yani. Bu yüzden üç tane kitap koydum. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Kitaplarımızın içeriğinde Şakir, Necati abi ve Şakir'in ailesi muhteşem maceralara atılıyorlar. Maceraları çizgi filmindeki maceralarla aynı olabiliyor. O yüzden e, alırken yani biraz şey yapın. Eğer ben filmini izledim okumamazlık yapacağım diyorsanız almanızı önermem. Fakat ben e, filmini de izledim, kitabını da okurum diyorsanız alabilirsiniz. Ben almanızı öneriyorum. Çok güzel ve çok eğlenceli kitaplar. Kitapları okudukça maceradan maceraya koşuyorsunuz. Onların yerine geçeceksiniz. Arkadaşlar çok güzel kitaplar. Şimdi arkadaşlar ikinci serimize geçelim. İkinci serimiz de ilk okuma kitapları. Evet arkadaşlar, şimdi ilk okuma kitaplarımıza geçtik. Bu kitaplarda da arkadaşlar Şakir, Necati abi ve Şakir'in ailesi yine maceradan maceraya koşuyorlar. Muhteşem maceraları var yine. Bu kitaplarda arkadaşlar hem okumayı e, daha çok öğreniyorsunuz, daha çok okumanızı geliştiriyorsunuz. Hem de çok eğlenip öğütler alıyorsunuz arkadaşlar. Yani eğer e, birinci sınıftaysanız, okumaya yeni geçtiyseniz bu kitapları almanızı öneririm. E, çok güzel kitaplar. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı, kanalıma da lütfen abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Evde kalın, sağlıklı kalın.